Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ablamla ve kuzenim abimle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Bu arada herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Merhabalar.
Abim de burada. Hemencik partimize gidelim. Benim A hesabım çünkü ben çektiğimde başka bir hesaptaydım. Hemencik davet kodunu 81 38 81 38 1 ay 8. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Tamam. Göster.
81 38 3.
81 38 3. Tamam. Hemencik.
Evet arkadaşlar.
Tamam, katıldım.
Ortadaki benim. 1 14 94 3.
1 73 68 7 ablam. İboligoz 2016'da benim.
Gözlüğü olan benim arkadaşlar.
Beyaz gözlü de olan benim.
Ben yani. Ben merhaba.
Hemencik hazır diyelim.
Hazır mıyız? Bir dakika. Bir dakika. Yakın arkadaşlar. Neymar.
Neymar. Neymar abimiz.
Evet. Ablası el sallıyor ablası.
Öyle değildi bu arada. O şöyle vuruyorlar ya birlikte. Oydu. El sallama böyle sallıyor.
Ha.
Birazcık benim oyunum kasıyor.
Arkadaşlar. İbo nerede?
Nedense.
İbo neredesin? İbo.
Değil. Hemencik şöyle ayar yapacakmış. Arkadaşlar bugün sizlere gizli yerleri göstereceğiz. Yani izlediğiniz kadar izleyin. Sonra görürseniz gitme bildiğimiz kadarını göstereceğiz yani. İlk olarak nereden başlayalım?
Şeye gidelim. Kardeşimizin evine gidelim.
Evet. Tamam.
Gizli mağarasına. Bazı YouTuber'ların yaptıkları yanlışları göstereceğiz arkadaşlar. Bir oda var, bilir misiniz bilmiyoruz.
Oyun çok kötü kasıyor.
Yeşil oda var bir yer.
Ama
Bu bir dakika. Yeşil bir oda var arkadaşlar.
siz gittiniz mi?
Evet, biz buradayız.
Ben daha yeni geldim.
Yeşil bir oda var arkadaşlar. O yeşil odada arkaya her türlü şeyi koyabiliyorlar arkadaşlar. Mesela oyunda olmayan şeyleri o yeşil odayla birlikte yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz böyle farklı farklı şeylere inanmayın. Her şey.
Var.
Uf, gözlüklü abimiz.
İsterseniz arkadaşlar kendiniz gelip
Tamam, hadi gelin. İkinci Backrooms olsun.
Bakın sonra.
Tamam, Backrooms son.
Evet arkadaşlar, şimdi koca evde bir gizem var. Ona gideceğiz.
Oyun kasıyor.
Arkadaşlar tek yanıyorum.
Benim şu an çok kötü oyun kastı yani.
Arkadaşlar ben nerede?
Koca eve gir. Gir. Gidiyoruz. Sahibimiz ortada olduğu için ortada oluyor.
Merhabalar.
Allah Allah. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Benim yeni açıldı. Ablam da tekrardan reklam çıkmış.
Evet arkadaşlar, ikinci katta bu gizem. Beni takip edin.
İkinci kattaysa direkten şuradan çıkalım. Şuradaki şey.
İkinci kat nerede arkadaşlar? İkinci kata geliyorum.
Adam oynamayı unutmuş.
İbo sen git. Ben geliyorum.
Nereye? Şu. He. Dur. Oyun kasıyor. İyi Allah. Uhuhu. Uçuyorum. Bu yatağın altındaki mi? Yatağın altın gidelim. Orada da çünkü bir tane gizem var.
Yatağın altında değil arkadaşlar.
Neresi?
Şimdi burada
İşte orası yatağın altı değil mi?
ya sen şunu demiyor muydun?
Hayır. Ben bunu diyordum.
Evet arkadaşlar, burada Rick and Morty dizisine bir gönderme var.
Rick and Morty.
Bilmiyorsanız göstermiş olduk. İbo ne yapıyor?
Küçüldüm.
Evet arkadaşlar.
Nereye gittiğinden haberimiz yok. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar gelin şuradaki deliğe gelin.
Oyun kasıyor.
Arkadaşlar bakın buradan tuvalete geçiş yapılabiliyor bilmiyorsanız.
Allah Allah.
Sus sen. Arkadaşlar bu tuvalette de bir gizem var, bilir misiniz bilmiyoruz. Şuradan şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu böyle olmuyor muydu?
İki kalbim var. Ölürsem sadece fotoğraf modunla size.
Tuvalet kağıdı al.
Hatta fotoğraf moduna da geçemem.
Arkadaşlar tuvalet kağıdından böyle çıkıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz.
Benim beklesen.
Buradan şöyle arkadaşlar.
Benim beklesen. Acaba.
Şuradan şöyle gidiyoruz lavaboya doğru.
Oh.
Benim oyun kasıyor da benim bekler misin Mobizen sayesinde?
Arkadaşlar zaten buradan direkt çıkabilirsiniz. Elif bir dur. Bakın arkadaşlar buradaki gizem gördüğünüz gibi şuradan göstereyim daha rahat olur arkadaşlar.
Dur da ben gelmedim. Tamam geldik.
Gel İbo. Evet.
Direkten fotoğraf moduna geçelim. Fotoğraf modu.
Hayır İbo değil.
Bir tane ayımız eksik.
Arkadaşlar bakın aynaya baktığınızda arka tarafta 5 tane tuvalet kağıdı var ama burada bir tuvalet kağıdı ve bir kurabiye var.
Arka taraftaki banyo, bir tane kurabiye var. Bir de banyodaki su yok.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar o küvette su yok. Anlatmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi bu arkadaşlar bilim adamı, bizi buraya yollayan bilim adamı arkadaşlar. Farklı boyutlara Elif yapma, farklı boyutlara gidebiliyor. Boyutlara yer açabiliyor arkadaşlar. Bu da kendi açtığı boyuttaki o bir kurabiye var. Bu da böyle bir gizem. Ve tuvalette bir tane daha gizem var arkadaşlar. Bilmiyorsanız yine gidelim.
En sevdiğim gizeme gidiyorum.
Evet arkadaşlar bakın burada kurtarmadım ben. Bunu nasıl kurtardım?
Timsahın ağzına giriyoruz.
Açıyoruz arkadaşlar.
Timsahın ağzına giriyoruz orada.
Timsah nerede arkadaşlar? Bu timsah nerede unuttum.
Ama dur daha timsaha girmeyelim. İlk diğer şey neydi? Gizemi gösterelim. Gel. Geliyor mu?
Burada arkadaşlar.
Oyun.
Evet arkadaşlar. Burada Ninja kaplumbağalar arkadaşlar.
Gizemimiz burada. Bize saldırıyorlar. Benim bir kalbim var.
Ninja kaplumbağalara gönderme bu da. Ben hepsini yok ettim.
Neden yok ettin? Onlar bizim arkadaşımızdı.
Arkadaşlar burada da böyle bir gizem var ve timsahın ağzına gireceğiz şimdi.
Yok etti.
Bunu bilmiyorsanız yine öğrenmiş olursunuz.
O gizem değil ki. O gizem değil.
Belki bilmiyorlardır bu.
Hemen şöylesine oyun kasa kasa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar timsahın adı neydi bu? Krogo arkadaşlar.
Grogo, Grogo.
Krogo, Grogo.
Grogo.
Arkadaşlar buranın arkası da var ama geçemiyorsunuz.
Geç.
Bakın böyle ağzına giriyorsunuz arkadaşlar.
Grogo. Ya beni bekle.
Buradan böyle.
Aa, ağzı kapandı, ağzı kapandı. Sizi yedi. Nam nam etti sizi.
Arkadaşlar bakın.
Grogo beni de içine al.
Bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ya da ben girmeyeyim ya.
Sonra böyle arkadaşlar buradan tekrar böyle yapıyorsunuz.
Ben gelip buradan küçüleyim.
Ya Elif çekil.
Çok küçüldüm. Minik oldum.
Arkadaşlar yine böyle tak buna basıyorsunuz.
Hı?
Tak buna basıyorsunuz. Böyle kırmızı olanları full böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Su azalıyor.
Ah be. Olmuyor.
Benim şu ana kadar en sevdiğim bu.
Böyle. Evet.
Çatalım.
Bitti arkadaşlar.
Thanos.
Gördüğünüz gibi anahtarı aldık. Şimdi bu küçük yerden nasıl geçiliyor bu?
Nasıl küçük yer? O küçük yerden geçmeyeceğiz.
Nereden geçiyorduk?
Anahtarı zıplaya zıplaya gideceğim şuraya. Yukarıya. Parkur yapacaksın.
Tekrar mı gideceğiz?
Hayır, parkur yapacaksın, dışarıya çıkacaksın. Bu arada Yusuf yeni güncellemeyle çatal gelmiş. Grogu'nun yanına. Bir baksana.
Ben görmedim ama. Evet arkadaşlar, varmış burada çatal.
Selam.
Robi yemiş galiba bunu.
Selam.
Ya arkadaşlar İbo'ymuş o.
<laughs> Şaka. Bu değil.
İbo'nun şimdi ben bir şey yapacağım da neyse.
Hayır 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 hayır.
Evet arkadaşlar. Buradan bunu kurtarmamıştım ben.
Elif'e reklam çıkıyor.
Kurtarayım ben burada. Aldık.
Küçülmedim. Birazcık küçüldüm.
Arkadaşlar İbo ne yapıyor orada?
Küçüldüm.
İbo gelir misin?
Dışarı mı?
Hayır, bekliyor seni.
Oradan dışarıya çıkılmaz ki.
Geliyoruz herhalde.
O zaman şeyden çıkalım. Neydi?
Şuraya gidelim.
Koca evde başka gizem yok.
Şu elemana gidelim. Şu elemanlara tak tak.
Koca evde ama başka gizem yoktu ama.
Arkadaşlar yargı dağıtacağız.
Yarınki videoda şey olacak. Yarınki videoda Kaplumbağa Köyü'ndeki emoji sandıklarını göstereceğiz size. Kısa bir video olacak. Bir dakikalık.
Evet arkadaşlar, ben şu canı alayım.
Oyun kasıyor ama siz de beni beklemiyorsunuz.
Arkadaşlar şunları Elif alır onları artık. Ben çıkayım. İbo sen neredesin ya?
Koca evde başka gizem kalmadı. Çıkalım.
Ben çıktım arkadaşlar.
Koca evden çık.
Ve bu arada bir dakika.
Koca evden çık.
İbo büyük koca eve büyük olarak nasıl gidebiliyorduk?
Şey hemencik şurada. Gidelim.
İbo şimdi diğer eve gidiyoruz. Minik koca eve yani.
Bizim evimiz.
Bize göre minik koca ev. Evet arkadaşlar, buradaki bir göstereyim.
Buradaki gizem arkadaşlar hemencik fotoğraf moduna giriyoruz.
Şurada arkadaşlar bir tane arkadaşlar yumurta var ve sol tarafta bir adet beyaz bir yer var.
Durun. Çekilirsen göstereceğim.
Çekiliyorum. Sen çık. Çekilir misin? Çıkamıyorum.
Üstümden çekilir misin?
Ya sen çekil, ben çıkacağım.
Fotoğraf modu kapan. Dur, fotoğraf modundan çıkmam lazım. Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Dur ya.
Ya çık artık.
Ya tamam. Al.
Arkadaşlar bakın. Size söylediğim o yeşil.
Hemencik bakın.
Yeşil oda arka tarafta.
Burada
Gelin arkadaşlar. Bu gel.
3 tane Paskalya yumurtası var. Hemencik çıkalım.
Arkadaşlar ben yeşil odaya düştüm şu anda.
Bir de tekrardan bir fotoğraf moduna geçelim. Hemen çekilir misin ablacığım? Yukarıya çıkalım. Yukarıda hemencik şurada gözetleme yeri var. Neden yapmış bilmiyorum. Hemencik çıkalım şuradan. Çıkalım. Çekil. Çekil.
Arkadaşlar İbo'nun bilmediği bir şey daha var.
Ne?
Bunu sadece ben biliyorum. İbo içeri girer misin?
Evet.
Evet.
Ne? Bura.
Bu elinden gözükmüyor.
Nereye? Nereye?
Oraya gir. Evet, gir. Bak arkadaşlar şu an ben oynayacağım. İbo'ya göstereceğim.
Ne var?
Buradan arkadaşlar geliyorsunuz, dönüşüyorsunuz. Ama büyük bir şeye dönüşmeniz lazım. Ağaç gibi.
Şu an ben de abiminkini oynuyorum. Ağaç oldum, ne var?
Ağaç olmamız gerekiyor.
Bak ben şurada
Arkadaşlar ikisi de oldu, ağaç olamıyoruz biz.
sallanacak, sallanıyorum.
Arkadaşlar ağaç olamadık biz. Arkadaşlar ağaç olamadık. Olduk mu?
Ha, oldum. Oldum.
Ama diğer ağaç olmamız gerekiyor.
Şu uzun ağaç. İkinci kez oldum.
Arkadaşlar bunlar ikinci kez oluyor. Biz bir kez bile olamadık ya.
Bakın. Hemencik şöyle. Sadece
Arkadaşlar bu gizemi ben buldum. İbo kendisi göstermeye çalışıyor. Çalışıyor arkadaşlar.
yalan söyle. Bu gizemi ben kendi kardeşimizin yerinde de gördüm.
Aynen. Ama sen oradaki kutuyu görmüyorsun.
Sen kimsin lan?
İbo yapma.
Ben de bakacağım. Ha. Ben ayım, ben ayım, ben ayım.
Arkadaşlar olamıyoruz bir türlü ya.
Ben vuracağım. Vurdum.
Ya İbo al şunu. Bir şey diyeceğim şimdi ya.
Yapmayı bilmiyorum. Yapmayı bilmiyorum. Şu an bakın. Ablamın ekranındayım ve şöyle direkten.
Arkadaşlar onlar doğru düzgün göstermiyor. Şurada arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada bir yerde bakın beyaz kutu var arkadaşlar.
O beyaz kutum ben ne olduğunu bilmiyorum.
Beyaz kutu arkadaşlar ben biliyorum arkadaşlar. O yumurtanın yanında gösterdiğimiz beyaz yer o beyaz kutu arkadaşlar. Orada o beyaz bir yer olmasaydı aslında o beyaz yer olan o kutu değil. Bizim az önceki olduğumuz oda O kutu olmasaydı arkadaşlar, o küçük beyaz yer olmasaydı kare olan, orası gözükmeyecekti arkadaşlar.
Çıkacağım ya. Artık en son tamam sözden daha.
Yani öyle full kare gözükmeyecekti orası.
Tamam. Şimdi son gizemimize geçelim mi?
Bunu da sen göster.
Tamam, gidiyorum. Oyun kasa kasa gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Sen gider misin? Benim oyun kasa da. Bence herkes ay son gizemin ne olduğunu herkes biliyor.
Evet arkadaşlar.
Bakalım. Gittiler. Ben gidiyorum. Gittim.
Evet arkadaşlar, İbo gitti şu an.
Son gizemimiz de bu.
Backrooms'tayız arkadaşlar. Çıkışı göster İbo.
Ben hala oyun kasık, ben hala gelmedim. Daha yeni geldim baksana.
Ben de ikiniz de ışınlar.
Market. Arkadaşlar eğer dolduysanız hemen şu üçlü yere bakın. Oradan böyle gidin. Sonra dümdüz gidin. Şuraya gidin.
Buradan sağa dönüyoruz.
Bundan sonra da bakın direkten çıkış buradan
Böyle arkadaşlar ve buradan Bing Bang Back.
diyoruz.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Abone olmayı, abone ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimi de açın ki video gelince haberdar olun.
İbo konuşamadı.
Görüşürüz.
Arkadaşlar like atmanız çok önemli. Bunun gibi eğlenceli içerikler istiyorsanız biz çekeriz. Ama like atarsanız bu video daha popüler olur.
Bakın ablam da evet diye zıplıyor.
Daha çok izlenir. Daha çok izlenir arkadaşlar. Ve sizin önünüze daha çok çıkar arkadaşlar. O yüzden lütfen like atın. Zorunda değilsiniz ama like atın. Abone de olabilirsiniz.
Şimdi herkes görüşürüz emojisi.
Arkadaşlar geliyorum.
Görüşürüz emojisi. Hadi sen de yanıma gel. Şu emoji 3 dediğimde 3, 2, 1.
3, 2, 1. Görüşürüz.
Görüşürüz.